Her yıl 100 bin yeni sosyal konut kapsamında İstanbul Arnavutköy 1125 adet 3+1 konut hak sahipliği kuramızda şu ana kadar 1070 hak sahibimizi belirledik. Son 55 hak sahibimizi de belirleyeceğiz. Evet, karıştıralım torbalardaki toplarımızı. Kuramız İstanbul Bakırköy 5. Noterliği huzurunda ve denetiminde gerçekleştiriliyor. Tekrar aktaralım. Çekelim. 21.195 Mahmut Sukas. 41.713 Havva Akhan. 42.862 Gülay Şahin. 52.101 Mesut Alacatlı. 67.128 Durmuş Akkoyun. 60.184 Aylin Tuzcu. 67.233 Fatma Kalyoncu. 9922 Mehmet Akif Çavdarlı. 78.355 Sümeyye Köroğlu. 366. Bu numara yok. 51.385 Ayşe Atıcıoğlu. 26.109 Mustafa Uslu. 39.533 Filiz Hava Bedirbor. 2412 Kemal Doğan. 56.208 Kübra Hirdiç. 3142 Nurhan Tuğba Başyıldız. 72.252 Burhan Akbaş.
42.442 Mert Adanır. 16.597 İsmail Dönmez. 7315 Emel Salık. 46.283 Abdin Uluç. 65.741 Eda Koçak. 40.768 İlknur Damgacı. 37.977 Rüştü Aras Duman. 10.831 Hasan Aydın. 68.038 Hülya Tan. 58.935 Bedia Alan. 30.274 Funda Çetinkaya. 14.109 İsmail Türel. 46.300 Fatma Sevindik. 14.010 Cuma Çoban. Son 25 hak sahibimiz. 42.753 Kevser Turan. 3081 Zülfü Hasan Yıldız. 70.036 Hatice Ulusoy. 44.604 Doğan Bilgel. 29.062 Sinem Çetin. 44.587 Gökçe Güngör. 35.320 Fatma Kahraman. 20.396 Zeynep Yaman. 39.314 Nazire Danışmaz. 59.847 Büşra Yılmaz. 3391 Osman Cengizhan Kaplan.
26.278 Faruk Özbek. 34.308 Hayrünnisa Çukur. 77.452 Kadriye Akyüz. 11.482 Asım Ceylan. Son 10 hak sahibimiz. 63.075 Serpil Dağ. 57.492 Mükerrer. Kura esnasında ikinci kez çıktığı için mükerrer olarak gördük. 6124 Kadriye Bayraktar. 72.024 Aydın Aktaş. 2374 Sevim Sarı. 40.664 40.664 Zeki Akar. 12.985 Zehra Civelek. 25.889 Alişan Biner. Son 3 hak sahibimiz. 5070 Tolga Ünal. 56.353 Fadime Çampaşalı ve son hak sahibimiz 51.632 Hüseyin Özdemir. Evet, sosyal medya üzerinden bizleri takip eden sevgili İstanbullu hemşerilerim, her yıl 100 bin yeni sosyal konut kapsamında gerçekleştirilen Arnavutköy 1125 adet 3+1 konut hak sahipliği kuramız sona ermiştir. Kura sonuçlarını resmi web sitemiz toki.gov.tr web adresimizde noterimiz onayladıktan sonra listeyi yayınlayacağız. Oradan tekrar kontrollerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah'a ısmarladık.